İşte rahmetli Fatma Nene. Bugün ondan bahsedeceğim az, kısa kısa az cemaatimiz. Böyle Allah dostlarından biriydi muhteremler. Allah dostlarından biriydi. Mesela bir kerametini gözümle gördüğümü söyleyeyim. Bir Arap atasözü vardır. Leysel haberi keli ayan de Araplar atasözü. Hiçbir haber göze görünen gibi olmaz diyorlar. Mesela haber veriliyor, kişi inanabiliyor ama acaba başka biri aksini söylüyor, o da olabilir. Ama bir kimse bir şeyi, bir olayı gözleriyle kesin gördüyse artık bu kesinleşiyor bu. Rahmetli Fatma Nene'nin güzine sobası vardı. İçinde onun tanıyan da var içinizde. Güzine sobası vardı. Hep meşe odunu yakardı. Oduna yanıp kor oldu mu bunları mangala çıkarırdı. Sarı bakır mangalı vardı. Bir gün orada kalmıştım bir gece. Sabah namazında iki odası var. Odası hemen gireceğim. Baktım bak muhteremler. İki elini sobaya sokmuş. İki avucunu böyle. Güzel sonra içini kapını açmış. İki elini avucunu sokmuş. Avucunu doldurmuş kor, yanan kor meşe alıp mangala koyuyor böylece. Bunu gözümle gördüm muhteremler. Yani bunu gözümle gördüm. Allah'ım şahit bak böylece. Gördüm. Yanan kor, kızgın kor, meşe korları iki avucunu alıp sobadan mangala koyuyor. Şimdi bir Allah dostu bak muhterem. Allah dostu Sırat Köprüsü'nü geçerken cehennem ona yalvaracak. Bakın. Cehennem ona yalvaracak. Ya Veliyallah, ey Allah'ın dost kulu, çabuk geç çabuk. Nurun ateşimi söndürüyor, dengemi bozuyor diyecek. Bakın. Yani cehennem ondan korkuyor. O gemi Allah burada olsa, dev dalgada olsa hiç o Allah Allah der. Neden? Allah yapıyor, biliyor onları. Allah hep denetim her şeyi benim. Onu denetim Celle Şanı. İşte bakın muhteremler, demek ki bir insan böyle Allah sevgisini gönül üstüne getirebilirse, Allah kişi tam teslim olabilirse, olabilirse, ateş yönün dünyada da yakmıyor bakın muhteremler. Gözümle gördüm işte. Allah'ın şahı muhteremler. Gözümle gördüm, ateş onu yakmıyor bak muhteremler. Yine ondan bir olay anlatayım muhteremler. Fatma annemizden. Yani kendisini çok severdim muhteremler. Her akşam anarım kendisini. Allah razı olsun ondan inşallah. Bir pazar günü ikimiz oturuyoruz erkenden. Konuşmayınca ben bir şey sormazdım kendisine. Çünkü görevli vazifeli.
Dedi ki bana birdenbire Ahmet kalk dışarı git dedi. Misafirlerim onlara karşıladı bana. Telefon yok. Cep telefonu yok da o zaman tabii böylece. Oturuyoruz. Ahmet kalk dışarı git. İyi bahçe içindeydi. Bahçe kapısı var, avlusu vardı. Ahmet dışarı çık git. Misafirlerim geliyor. Onlara karşıla dedi bana. Dışarı çıktım. Dış kapıya geldim, baktım sağa sola hiç kimse yok. Ama gelecek misafir. Dedi ya, gelecek, gelecek kesin. İnanıyorum. Bekledim biraz. Biraz sonra baktım ana yoldan üç tane araba geliyor, taksi geliyor. Arabalar yabancı plakalı arabalar. Öndeki taksi benim günü durdu. Meğerse bunlar yabancıymış, Türkçe bilmiyormuşlar bunlar. Ön taksi durdu. Bana soru öndeki işarete. Fatma Nine, ev burası işaretle bana. Dedim tamam burası. Hemen çekti arabaları, indiler. Kim bunlar? Alman, İngiliz, e, Amerikalı bak muhtemelen işte. Yabancılar böyle. Yabancılar bunlar. Nasıl ismini duymuşlar, nasıl öğrenmişler bilemiyorum tabii. Şimdi ev sahibi yapayım onlara. İş aldım onları. O da tamamen doldu. Rahmetli Fatma ile başladı sohbet tabii Türkçe. Geri biraz Türkçe biliyormuş. Tercümeye kalkıştı ama hava bozuldu. Dediler ki işaretler bırak dedi, bırak dediler. Yani araya tercüme girince o atmosfer bozuldu. Feyiz kesinti oldu. Bırak dediler, bıraktılar. Rahmetli Fatma Nene Türkçe tabii konuşuyor. Ama öyle bir hava oldu ki, öyle feyiz oldu ki o anda cenneti koşsalar bir yanıma, bir de o havanın devamı koşsalar o durumu tercih ederim cennete muhtemelen. Öyle tatlı, feyizli bir hava oldu. Sanki başka alemlerdeyim. Gerçeğim yok sanki orada. Öyle bir hava oldu. Bunların biri Alman. Tanıta kendini baştan söylediler. Biri Alman, aşağı yukarı kırk beş elli yaşlarında tahmin ediyorum. E, siyah sakalı bırakmış, siyah gözlüğü vardı. O rahmetli Fatma'nın önüne oturdu. Fatma'nın divana oturuyor. Hiçbir yere bakmadı. Devamlı ağlıyor böyle. Biz oturuyor. Sonra öyle bir feyiz oldu ki artık feyiz kaldıramadı kimse. Rahmetli Fatma'nın cezbeye geldi, düştü bayıldı. Öyle feyiz geldi. Bunlar kalktılar gitmeye şimdi. Ben de ev sahibi yapayım onlara. Ayağa kalkıyorum. Ama işarete konuşuyoruz. İşarete konuşuyoruz. Ben uğurluyorum bunları. Ev kapısındayım ama. Dışarı çıkmıyorum daha. En son o Alman kaldı. En son o kaldı. Bak muhteremler.
Alman son kalınca oturduğu yerden elini ceket iç cebine soktu. İç cebinden bir kadının baş örtüsü çıkardı. Ama kullanılmış eski buruşuk bir başörtü cebinden çıkardı. Onu Fatma'nın eline verdi. O da onu aldı, koynuna soktu. Şimdi Fatma da böylece. Ama konuşmuyorlar. Alman da kalktı, aldı aldı. Tersi böyle sırt dışarı çıktı. Ben uğurladım bunları. İçeri girdi. Şimdi benim merakım şuradan kilitlen merakım. Bu Alman Fatma Nine'ye eğer hediye bunu getirdiyse niye yeni alıp getirmedi? Hadi kadın olsa kendi kullanır verdi diyelim. Erkek. Buruşuk, kullanılmış eski başörtü. Siyah renkteydi. Niye bunu verdi bu buna? Niye yeni almamış, paketlenmemiş? Acaba hikmeti ne bunun? Bu benim kafama takıldı. Rahmetli Fatma Nene biraz sonra kendine geldi. Gitti misafirler, Ahmet gitti Fatma Nene. Yavaş açmaya başladım. Dedim Fatma ne be? Burada oturan Alman vardı, Alman vardı bir tane. Nasıl o dedim? Şöyle dedi. O başka dedi ben, Alman işi. O başka dedi. Dedim Fatma ne be dedim. Şimdi ben buna. Dedim madem sana hediye başörtüsü getirmiş, niye yine almamış? Ben işte konuşmak için buna. Niye eski sana getirmiş? Getirmiş, eski getirmiş sana kullanılmış şeyi. Bakın muhtemelen. Aynen şöyle yaptı Fatma Nene. Kafa böyle, kendi başını vurdu böyle. Parmağını kafa böyle dedi. Akşam Mekke'de tavaf ederken ben bunu düşürmüşüm dedi. Muhteremler. Onu bulmuş, onu bana getir dedi bak muhteremler. Bak cemaat. Akşam tavafta düşürmüşüm bunu. Onu bulmuş, ona bana getirir dedi muhteremler. Yani o günden beri her kişiye evliya diye bakıyorum, gözüne bakıyorum bak muhteremler. Bak, bak bir Alman Müslüman olmuş. Öyle makamda ki demek ki Alman da tavaftaymış akşam. Tavaftaymış. Orada Fatma'yla ruhen tanışıyorlar. Bak başüstüne mas düşüyor oradan Fatma'yla. Getirmesi için kendisine alıp getiriyor muhteremler böylece. İşte adı cemaatimiz Allah dostları bakınız. Yani Allah sevgisini kalpte zirveye çıkaranlar, Allah'tan bir an gafil olmayanlar, işte bunlar daha dünyadayken böyle makamlara erişiyorlar adı cemaati. Makam erişiyor bunlar böylece. Tabi bundan önce ne olacak ölünce bunlar?